Davay davay.
<laughs> Şöyle hareketlere bak. Şöyle. Oğlum ne oluyor? Şu an bizi görüyor musun?
Bence okuyabiliyor.
Aha. Aha.
Lan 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 ışınlanıyor, grid atıyor.
I said right foot creep, ooh, walk.
Atla atla.
Oy oğlum uçtu.
Nereye gitti?
Ne oldu? Işınlanıyor mu sağ sol? Çatıda çatıda. Oğlum nerede?
Aa burada burada burada.
Önünüzdeyim şu an.
<laughs>
Yapak bu arada, ben ölmüyorum.
Bilmem, yapsak mı?
Bak hasar alacaksın, gitme. Kanka ne oluyor?
Bir şey olmaz, ben gidiyorum.
All my fellas.
Hasar aldım.
Nerede hasar aldı?
Az önce elektrik çarptı. <laughs> Ananı satayım. Aa!
Alo. Alo.
Alo? Ensar
Alo.
Arılar geliyor. Oo!
Lan lan!
<laughs>
Ne oldu?
Nasıl yaptı?
Ne oluyor?
Duvarın içinden geldi.
Nasıl? Aa, ne oluyor oğlum?
Ne oldu?
<laughs>
Grid atıyor havada. Havada uçarken grid atıyor. Oynamayacağım, bu adam mistik güçlere sahip. Uçarak grid atıyor.
Uçan Spider-Man'e benziyor bunu.
Yayın açayım mı? Kendini nasıl gördüğünü gör.
Yayın etsene. Yakınlaşsana bir bana. Ah, ah, ne oluyor? Neredesin? Lan <laughs> ne yapıyorsun?
Nerede Mert?
Takip et beni.
Geliyor mu sana?
Ha geliyor geliyor.
Yo. Laglı geliyor senin.
Ha? Ha?
Laglı geliyor.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Senin diyorum laglı geliyor.
Benim mi? Benim mi?
Ha. Ben konuşayım mı?
Size bak. Size bak. İlerle. İlerle. Uçuyor mu?
Evet.
Nasıl?
Bilmiyorum.
Nasıl yaşıyorsun oğlum?
Yaşıyorum, hareket ediyorum hatta şimdi.